Bu nasıl olur sultanım?
Yarın şehrine sağ salim dönene kadar sultan gölgesindedir. Sakın ola bir yanlış yapmayasınız.
Türk'ün kanını dökenin hükmü bu olamaz.
Bali Bey, sultan hükmü ne vakittir sorgulanır?
Kanımız üzere hüküm bu olamaz sultanım. Demetrios'u bize verin.
Kardeşler.
Geri dur Bali Bey.
Önümüzden çekil Kurtçu. Çekil ki dostluğumuza zeval gelmesin.
Bali! Gel hele! Yer mi delindi, gök mü yarıldı ki Hakan buyruğunu çiğnersin? Akıncılara baş kıldığımız hamlık ederse gerisi neyder? Yüreğinin ataşına aldanıp da yanlış işler etmeyesin Bali Bey.